İnanın çok memnun oldum, çok mutlu oldum. Bugün iki günlük yorgunluğumun tamamı üzerimden gitmiş oldu arkadaşlar. Şu anda Afşin Elbistan yolu üzerindeyim. Kahramanmaraş bölgesinde. Yani inanılmaz mutluluk içerisindeyim. Çünkü şu görmüş olduğunuz bitkiyi çok uzun süreden beri arıyordum. Ve tam da üstüne geldim arkadaşlar. Yani bu bitki mavi kantaron bitkisi. Çok öyle kolay bulunan bir bitki değil. Yani bu bitkiyi bulmak için birçok arazileri gezdim. Tam da bu mevsimde oluyor. Bu mevsimi yakalamak önemliydi. İçimden de doğdu. Çıktım, dolandım ve o otu buldum. Bayağı da var. Şöyle bir iki kavanoz bunun yağını yapmak için toplayacağım. Gerisini de neslini devam ettirmek için bırakacağım. Arkadaşlar, bu bitki mavi kantaronun şöyle bir özelliği var. Etken maddesi çok kuvvetli. Yani özellikle rahim içi kanserlerinde bunun yağını biz kullanıyoruz. Bir de bir de çayını yapıp içtiğiniz zaman bundan üç beş tane kaynamış suyun içerisine atıyorsunuz, bekletiyorsunuz, ondan sonra içiyorsunuz soğuyunca. Bu karaciğer fonksiyonları için birebir. Sindirim sistemi için çok ideal bir çay. Anadolu'da çok yaygın olarak kullanılan bir çay. Şifalı bir bitki mavi kantaron. Bugün Avrupa'da bunun ilaçları yapılıp bize gene geri mide ilaçları olarak satılıyor. Arkadaşlar, ülkemiz bu şifalı bitkiler popülasyonu açısından çok zengin. Çok zengin. Yani o yüzden ben size tanıtmak istiyorum bu bitkileri. Onun için bu bölgedeyim. Dün geceden beri arazideyim. İşte görüyor musunuz? Tıbbi papatya dediğimiz olay da bu. İşte gelincik. Tıbbi gelincik de bu arkadaşlar. Gelinciğin içerisinde bakın bir tane de böcek var. Ve şu da aynı haşhaş tanesine benziyor. Meyvesi, tohumu, tohum keseceği. Şu da tomurcuğu, açmamış goncası. Bunları tabii daha önce videolarda paylaştım, anlattım. Şimdi detoks görevi de olan bu mavi kantaron çiçeğinden biraz toplayalım inşallah. Ee, ve bunu yağını yapacağım ben. Çayından ziyade yağ lazım. Onun için siz de biraz araştırma yaparsanız mavi kantaron diye girdiğiniz zaman bu güzelim çiçeği rahat rahat bulup görebilirsiniz. Peki bunun benzerleri de var, ona yanılmayın. Bunlar e, şeyi yok bunda. Nedir o? Bakın böyle kafasından tuttuğunuz zaman bu kopar arkadaşlar. Şöyle kökünden koparmayın. Çünkü yanında kardeşleme yapmış, onlar da zamanla açacak. Bakın böyle topluyoruz. Şimdi biraz sonra bunu frekansını alacağım.
Ondan sonra da yolumuza devam edeceğim. Şimdi tabii diğer bitkilerle ilgili çalışmalarıma gerek yok. Daha önce çalışma yapmıştım. Ee, bir de ayrıca değişik bitkiler de var bu bölgede. Ben bunu da bir e, araştırayım bakayım neler çıkacak. Yani ben e, mavi kantaronu görüyorsunuz. Her tarafta var. İnşallah bunlardan faydalanacağım. Siz de yönünüzde, sağınızda, solunuzda bu bitkiye rast gelirseniz mutlaka koruma altına alacak şekilde ihtiyacınız kadar alın, gerisi kalsın arkadaşlar. Bakın şu güzelliğe bir bakar mısınız? Biliyorsunuz kantaronun birçok çeşidi var. Mavisi de bu işte. Mavi kantaron. Bir de sarı kantaron var. Bir de kırmızı kantaron var. Her birinin etken maddesi farklı farklı. Bilmeden etmeden bitkilerden çay yapıp içmeyin. Benim size tavsiyem bu. Bakın topladım birazcık. Biraz daha toplarsam galiba yeter. Bak şimdi şurada üç tane var. Bunun birini alacağım, ikisi kalacak arkadaşlar. Öylece kendini geliştirip büyütecek. Bakın hemen bir adım attım. Ne çıktı? Karşıma civan perçimi de çıkmış oldu arkadaşlar. Bu da civan perçimi. Yani dolayısıyla bugün şansım bol. Yağmur da geliyor. Bir an önce bu bitkileri toplamam lazım. Hoşça kalın. Bay bay. Sağlıklı, şifalı olun.